Şu kanattan ver. Ne varsa ver oradan. Koy onları. Onlardan bize bir mix yapsana kardeşim.
Yaparız abi.
Sana zahmet. Al burada yağ var işte. Yemek bununla yapılmıyor mu? Ben bilmiyorum.
Yapılıyor ama.
Hangisi bunun iyi?
Ben de tanıyorum.
Hangisi yemek? Hangisi iyi? Yemek yapmak.
Ayçiçek ya. Yemesin oğlum çocuklar, çok zararlı ya.
Allah Allah. Ne oğlum ben anlamıyorum.
İlker drop olabilir. Mobile geçtik.
Ha, zeytinyağı var da böyle litrelik var.
Haber ver chat'e.
Tamam ver ver bundan ver olur.
Tamam al baba.
Olabilir drop.
Al şeker al. Çay al.
Gel abicim gel gel.
Başka çay aldık mı?
Tamam gel oğlum gel, niye yüzünü saklıyorsun ya? <laughs>
Al bunları da. Siz burada mı çalışıyorsunuz?
Evet abi.
Tamam. Ha meyve aldık.
Başka ne alabiliriz diye bakıyorum. Öğrenci olduğum zamanları düşündüm. Makarna çok yerler. Çoko krem alak bence. Sabah fena kayar.
Çoko krem yok. Şey alsana.
Ne?
Pahalısı neydi onun?
Nutella.
Yoğurt alak.
Aynen.
Bu çocuklar da yardım ediyor ya çok.
O kadar bilmiyorum. <laughs>
Emre Nutella al. Al. Çilek.
Çilek, mandalina, muz koy muz.
Araba getireyim mi?
Getir kardeşim getir, araba getir.
Getir kardeşim getir. Ne varsa getir. Muz da Ha ver pirzola yesin çocuklar bunlar.
Kanat verdim, pirzola verdim.
Tamam onu da ver. Onu da ver tamam. Al bunları abicim.
Tamam.
Al.
Şu meyveler kalsın.
Et verelim mi?
Dur şunları öne al biraz.
At.
Aa!
Elimi vurdun oğlum. Al abicim bunları. Aa bulgur mulgur carcut yemezler bunlar.
Pilav al pilav. Pirinç. Bence onlar hep dışarıdan söyleyen tiplere benziyor ama.
İnşallah öyle değillerdir.
Et verelim mi abi?
Yeter oğlum. Daha beş kilo et aldım.
Meyveler kalsın.
Zeytin versene biraz zeytin. Ya da dur şöyle alalım.
Yatırım ben ona.
Nasıl yenilmiş?
Ne içecek, içecek bunlar abi.
Meyve.
Aa, şöyle bir tane al. Şunu alıyorum Emirhan.
Niye yemesinler?
Dayı öğrenci adamlar ya.
Al. Başka ne yerler bunlar? Makarna bak sağda.
Sanki temel şey makarna ya.
Abi öğrenciler tamam makarna mı yer? Al on tane makarna al.
Makarna pilav.
Ben kapının önüne gidiyorum.
<laughs> Geçen geçen ben senin, senin videonu izledim geçen gün.
Makarna, makarna oldu
Allah Allah.
Şeyinin kartını çaldığı gün, tamam mı? He lan.
Ya ya.
Üç tanesinden şey yapmış, tokalaşmış öğrencilerin, tamam mı?
Çaldılar.
Ondan sonra te- arabada bak, ulan diyor kartımdan para çekiyorlar.
Nasıl oldu lan bu?
Ulan diyor kartımdan para çekiyorlar.
Kartımı çaldılar ya.
Ya dondurma da alak, dondurma da etmiyor.
Al dayı. Abi bunları hemen hesaplasana sana zahmet.
Şu soldakiler de bizim abi.
Tamam geldi geldi chat geldi geldi geldi.
Ömer gel az buraya.
Bunlar sigara içiyor mudur lan?
İçiyorum.
Onu da almayak aman hakim ya. <laughs> Sigara içiyor.
Bence sigara alma, koş.
Yok yok sigara almıyor.
Çorap çorap Emirhan çorap.
Aga şöyle çıksana. Çık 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 çık.
Abi.
Çorap al, çorap al.
Şimdi sizin gideceğiniz gideceğiniz ev normal biliyorsunuz değil mi yani?
Dur dayı dur.
Belli yani.
Daha önce gitmedik. Dört tane öğrenci yaşıyor.
Gösterelim.
Ha. Al abi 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 onları hesaplayalım.
Sen tamam.
Çocuklar hemen fotoğraf çekiyor, ondan sonra farkı yok.
Bak ya, beni ilk kaydettiğin şeye bak. Ben sana ne diye kaydetmişim bak.
Düzelteceğim.
Bak.
Nerede?
Al abi bunu da ekle ya.
Nerede seni kaydetmişim?
Bunları da alalım çocuklar.
Yazıklar olsun ya. Vallahi sen beni sevmiyorsun ha.
Çok oğlum iki tane kaydoluyor. Ben seni ne diye kaydetmiştim? Bir şey diye kaydetmiştik ki ikimiz birbirimizi.
Bir de kağıt al onlara.
Aynen sen hala ben öyle kayıtlısın.
Abi şeyler nerede?
Emom. Emom nasılsın?
Kağıtlar var ya, tuvalet kağıdı.
Sen ne anlamam.
He?
Ha ooo aynen ha, en büyük
Al.
Tuvalet,
Al.
ihtiyaç.
Al.
Yemin ederim.
tuvalet kağıdı.
Al Emirhan.
Hatırlıyorum ben kaç tane söylüyorum.
Evet.
Emirhan bu sınıfa geçtim bak. Tamam.
İlker chat'e söyle o zaman.
Tamam oğlum başka ne, ne var?
Mobil yayın droplanabilir. Sabitle bunu da.
Tamam daha bir şey almaya gerek yok.
Yok.
Sabun alın diyor, sabun.
Hemen alayım.
Sabun da o tarafta kanki.
Rencide edersiniz böyle alışverişe böyle gezmiş. Manyak mısınız oğlum siz ya? Her şeyi bir bok aramayı bırakın artık ya. Sikeceğim size ne ya? Ne rencidesi ya? Çocuklar öğrenci.
Gelir ya.
Sen öğren- ben öğrenci olmadım hiç şey olarak. Üniversite.
Ben valla böyle en koronada koronada böyle dizdiğimizde bir haftada bitiyordu bak.
Benim kız kardeşim öğrenci oldu.
Bu kadar diziyorduk. Bir haftada iki haftada bitiyordu. Do- Ama biz harbi yedi sekiz kişi yaşıyorduk.
Oo. Ben o şeyi hatırlıyorum, bu kadar bir fiş vardı elimizde.
Hatırlıyor musun?
Abi sabunlar
Ya bir haftalarını ilerletiriz çocukların, iyi
Sıvı
Ver sabunu al.
olur.
Aha
sabun alın nereden?
Tamam.
Dimes, Dimes var mı Dimes? Dimes.
Var mı demek?
Dimes ne var Dimes? Lan Dimes'e bugün
Dimesi hiçbir şey yok burada.
Dimes bizim ilk abi. Nasıl yok? Dimes dolduran bu dükkanı.
Yok. Tamam.
Derhal lütfen.
Abi bak lütfen lütfen
Bu bize sponsor oldular abi.
He.
Bundan sonra lütfen Dimes sat. Söz mü abi?
İnşallah. Evet, söz söz.
Bak söz verdi.
Evet, seni satacağım.
Bak söz verdi bana. Söz verdi bana. Volt gördün mü? Dimes satacak.
Gördük gördük.
Abi Dimes'in ürünlerini sat ya.
Aynen öyle. Faruk buradan et.
Abi bize ilk defa sponsor olan biri oldu.
Faruk etiketini onu geçsene bana.
Diğer markalar diyor bunlar küfür ediyor. Bunlar korku, korkulur bunlardan falan.
Onlardan.
YouTube'a ne zaman yüklenecek diğer yayın?
Bir gibi yüklenmiş olur. on iki bir aynen.
Gece bir gibi. Ramazan konseptimiz çok iyi oğlum ya.
Bayağı iyi.
Vallahi.
Bu çaylar bizim değil mi?
Şifre hesaplı.
Sanki bunlar bizim değil mi kocaman? Bu zeytinyağı gereksiz bence ya.
Aslında onu, onun, onun yerine var ya normal sıvı yağ alın.
Aynen bence de.
Çünkü
Hemen açtım.
Beko benim at bana şeyi.
onlar kızartma yapamazlar.
Beko benim siyah kart sende olması lazım.
Ya da bir tane de şey alın ya, onu salataya koyarlar.
Bak şurada.
Ha.
Ha ben de ben de tamam.
Sıvı yağlar nerede kanki? Bir tane sıvı yağ getirsene.
Merhaba anneciğim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhaba abla.
Gel kardeşim gel çekilelim. Gel.
Kapıda bekliyorum iki saat.
Ne, yayını mı izliyordun?
Evet, yayını
Gel
Gel ben çekeyim mi?
izliyordum.
hoş geldin.
Olur. Ay elim ayağım titriyor.
Ne olacak ya bizde?
Eyvallah kankam.
Biliyorum da o kadar.
Tamam heyecanlanma.
Kamerayı biraz sileyim mi?
Çok güzel çıkıyordu ama sileyim.
Bu hafta ya çakal.
Tamam mı? Dikkat et, annene çok selam söyle.
Tamamdır.
Abi şunu
Selam söyle.
Ebu abi bir fotoğraf alabilir miyim?
da getiriver ya.
Gel kardeşim gel.
Nereye bırakacağım arabayı?
Ver bana ben çekeyim. Gel yanımıza.
Tut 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 tut. Çaktırın lan bana.
Oo. Abi hurma da ekle ya. Olmazsa olmaz Ramazan'da.
Abi çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hadi dikkat et kendine. Canımsın eyvallah abi.
Eyvallah.
Abi şu arabayla götürek de kardeşim gel sen bize geri verek sana.
Alo.
O çocuklara söylesene aşağı insinler yardım etsinler bari.
Tamam abi. Buyur.
Bunlar hepsi halloldu mu abi? Tamam bırak bize bunları.
He buyur kanka.
Yeter mi biraz?
<laughs> Oğlum.
Tamam.
Getireyim mi?
Biliyorum biliyorum benim çocukluk arkadaşım o.
Yeter yeter. O yetmeyebilir.
Yetmez mi? Sen yine doldur abi arabayı.
Yok, bir ara, bir araba
Getir artık sen daha getir.
Tamam tamam canımsın.
Araba ne tarafta abi?
Tamam.
Tamam kardeşe yardım eder bize ya kardeş.
Araba yok ya şu karşı daireye.
Sıkıntı yok yani benim arkadaşım çocukluk arkadaşım.
Ha diğerleri de elle getirsin.
Ne kadar tuttu abi? Aynen gel beraber.
Tamam ağır değil sen onlar. Sen zeytinyağını al, elmayı ver bize.
Var var var. Var.
Ağır olanları.
Canım benim.
O çocuklara söylesene aşağı insinler çalgıcılarla.
Vallahi çok sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam tamam.
Ee buradan nasıl indireceğiz bunu merdivenden? Berkay gel.
Dayı tutar şey yaparız ya.
Aga beni.
Çekim mi yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
İsmail abi yardım et.
Yok abla bilerek almıyorum.
Geç soldan geç.
Eyvallah.
Bak sol karşıya. Aşağı in aşağı. Aşağı in aşağı. Gel.
Şu...
Şöyle aşağı insinler. Oğlum aşağı inin lan. Buradan. Gel yardım et abicim gel.
Bizim çocuk nereye gitti amına koyayım?
Oğlum garibansınız değil mi lan? Zengin değilsiniz. Para yok. Almasın almasın almasın.
O iyi adamdı. O fakirin babasıydı.
Ha buradan var. Buradan alın baba. Gelin yardım edin kapıyı aç. Alın yukarı çıkar.
Alayım mı? Nerede ben yardım edeyim sana?
Emirhan nerede?
Geliyor ödemesini yapıyor.
Dördüncü kat asansörle.
Olacak mı? Ben asansör kullanamam aga, beni merdiven yapmanız lazım. Kanka beni merdivenden götürün.
Tamam gel. Tamam.
Beni merdivenden götürün. Kapıyı çekme. Çıkıyorum çıkıyorum. Ananı sikeyim yine olan bana oldu. Yine dört kat çıkıyoruz amına koyayım.
Tamam. Geliyor.
Bunu alsana. Komşular rahatsız olmaz değil mi?
İnşallah olmazlar ya.
Çok böyle bağırmasınlar, bağırmasınlar.
Tamam.
Her şey.
Bekle bekle.
Şey, ailesi gelmiyor, çok bağırmayacak.
Çalgıcılar bekleyin. Oğlum. Rahatsız olur komşular. Selamünaleyküm.
Aga ben ayakkabı çıkartamazsam sorun olur mu?
Oğlum komşular rahatsız olmaz mı?
Çıkarsan daha iyi ya.
Daha acıyı
Yok abi.
Yok sorun neyle?
çözsene o zaman gel.
Yukarısı, bir tane bir yer orada var.
Tamam. Şey yapsaydık.
Oha.
Bir yerde de var abi yukarıda.
Oğlum dublekste mi kalıyorsunuz lan?
Bir karşılama yapsaydık ya.
Tamam.
Tamam bakarız, şey yaparız.
Merhabalar. Gel kardeşim orada gel.
Yok.
Yürü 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 yürü.
Öyle mi abi?
Ha geldin abi.
Yo yo. Ben geçeyim mi aga?
Buyurmuş. Evet. Hazır mı canlı yayın?
Öyle mi?
Hazır hazır açık abi.
Gel gel abi oğlum oğlum sen vlog mu çekiyorsun sen? Sen geç sen geç kardeşim.
Yok el cumartesi hep beraber.
Dur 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 dur.
Dur oğlum.
Komşuyuz burada.
Allah Allah.
Bizde.
Tamam ben gir gider.
Kapınızın önüne kadar geldik valla, şansa bak.
Hadi geç.
Sola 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 sola.
Ne? Buradan mı? Nereden? Oğlum kapı yapmayın. Oğlum yukarı çıkalım.
Oğlum tam öğrenciyim ya. Harbi ben öyle diyorum.
Ne yapıyorsunuz gençler? Oğlum nerede bunlar?
Ne yapıyorsun?
Kaç kişi yaşıyorsunuz bu evde?
Aşağı kapı.
Abi geç oturun, geç oturun lan.
Aşağıyı mı?
Çalgıcılar. Geç oturun.
Demir kapıyı.
Abi ne bu sene? Buraya ev akıl taşı.
Hoş geldiniz tekrardan.
Abi önümden çıkar mısın?
En aşağı kapı. Tamam.
Beyler bu ortam fenaymış ha yalnız. Biliyorsunuz.
Dört.
Gel abi arada.
Asansörde dört. Daire numarası on.
Bizi mi izliyorsunuz?
Aynen.
Tamam. Haydi.
Şu an
Böyle öğrencilerin amına koyuyorum.
Kaç kişi yaşıyorsunuz siz burada?
dört.
Harbi mi?
Ben de başlıyorum abi. Sandalye sandalye.
Nerede okuyorsunuz?
Boğaziçi.
Bo Oha. Boğaziçi Üniversitesi değil miydi lan?
İyi. İyi. Aynen.
Güzel. Güzel. Hatta ben Boğaziçi'ne ben ödül almaya gelmiştim diye hatırlıyorum.
Araba gider ama.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Biz parti yaptık. Geldiniz mi oraya?
Yok haberim yok.
Ne diyorsun ya?
Ne zaman?
<laughs> Aynen. Keşke.
Ya biz Boğaziçi'nde hep beraber after party gibi bir şey yaptık. Sonra ödül töreninde beni çağırdılar. Bana ödül verdiler. O partiyi de hocalardan, rektörden falan gizli yapmışlar.
Yaparlar.
Ödül
Olur öyle şey.
O zamanlar öyle şeyler vardı ya.
Ben ödül alırken ödülü aldıktan sonra şey dedim. Eee dedim, after party'de olanlar bir el kaldırabilir mi falan, kimsenin eli kalkmıyor. <laughs> Sonra indikten sonra dedi bir abi dedi biz o partiyi gizli yaptık rektörlerden, niye söyledin falan gibisinden pot kırmıştım.
Vay be. Kim buldu sizi?
Ne?
Sen.
Hayır, ben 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 Berkay'a mesaj attım ya.
Berkay biliyor, Berkay.
Tanışıyor musun Berkay'la?
Hiç tanışmıyorum.
Yayında şey D M at dedin ya.
He.
Ha.
Yayında söylediniz ya, ben Berkay'a yazdım. Berkay başta başka birini ayarlamış herhalde. Sonradan bir yarım saat sonra falan döndü.
Benim hayalim Kadir Has Üniversitesi'nde okumaktı. İzmir Ege miydi? Kadir Has mıydı? Neydi? Orada okumaktı. Sonra üniversite okuyamadım. Hep üniversite öğrencilerine de gıptayla bakıyorum.
Gerek de yokmuş.
Ya nasip, nasip kısmet işte.
<laughs> Gerek de yokmuş.
Nasip olmadı. Sonra işte çok mutlu oldum. Dün gece Emirhan dedim. Emirhan dedim yayından sonra öğrenci evine gidelim dedim. Üç tane kız ayarladık.
Vallahi çok mantıklı geldi vallahi. Çok iyiydi.
Üç tane kız ayarladık dedi. Çok mutlu olmuştum ta ki sizi görene kadar.
Daha, daha da mutlu olmadın mı? Şimdi daha da...
Yok. Daha az mutlu oldum tabii ki. Şaka yapıyorum tabii ki.
Doğru, Danla da gelecekti senden.
Çok...
Ya şu sigarayı her yerde içme be kardeşim. Her yerde ben.
Kanka bak evde beş tane oda var.
İçiliyor. İçiliyor.
Sektir git kendine bir odaya gir ya. Bu ne ya?
Yeter artık ya. Hastayım, senden daha fazla hastayım.
Abicim. Tam burada üşüyorum ben, bak sana rahatsız etmiyorum.
Sen niye bu arada o takımı değiştirdin?
Ee?
Berkay.
Oturuyorum.
Kanka üşüyordum.
Al kanka. O tarafa geçsene.
Ben neredeyim hala?
Oğlum yerimizde gözüm var ha.
Evet. <laughs>
Vereyim sana yerimi.
E, oturacaksın mı?
Ha, e anlatın bakayım gençler. Ne, ne yapıyorsunuz? Ne ayaksınız?
Hı.
Ne ayaksınız? Ne yapıyorsunuz? Okul nasıl gidiyor? İnşallah. Oo!
Aman aman aman.
Aa!
Öğrenci evi.
Siz yerde.
Öğrenci evi.
Uf!
Serdar
Allah Allah.
Cennet Mahallesi'ndeki sahneye benzedi.
Oğlum,
Biraz ya.
Sen filtre al.
oğlum şey var burada amına koyayım.
Aynen gel buraya otur sen.
Bobby tuzağı var lan.
Erkan'a fotoğraf at Erkan'a. Yer değiştirelim.
Ya otur. Aa, ya, ya.
O kadar bir tık sıkıntılı.
Birader hem sağda var hem
Sen oturuyorum ufaktan ya.
Ortaya getirmem lazım.
O zaman size bir hasbihal yapak, müzik çalak. Abi bir duygusal şu camı kapat da insanlar rahatsız olmasın.
Olur. Müzik olur müzik.
Çay yok mu beyler ya?
Kanka şunu iki bin altının çerçevene
Bence beyler çay, may,
Çay
koyalım tamam mı?
kahve
Çay may yok mu ya?
var.
Sonra yayın gitti demek.
Çay var.
Size bir ton şey kuru üzüm falan aldım ben, çok seviyorum. Bana ona verir misiniz ya?
Aşağı, tamam ben ayarlayacağım.
Onlar nerede ya?
Dolap aşağıda.
Bir aşağıya bak. Ben bakayım.
Tamam.
Sen nerede, o, nerelisin kardeşim?
Aslen Konya'dan geliyorum ben.
Tamam.
Aynen Mersinliyim.
Üniversite okumaya geldin.
Üniversite okumaya geldim. Hepimiz de aynı şekilde.
Arkadaşsınız, birbirinizi buldunuz.
Arkadaşız aynen. Üniversiteden arkadaşız.
Hı hı.
Bölümler ne?
Volt bana bir sandalye alır mısın?
Ben endüstri mühendisliği okuyorum. Makine var, elektrik var.
Ben elektrik.
Aynen.
Endüstri ben de ya.
Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah
Bakalım inşallah.
İyi, bu evden güzel şeyler çıkacak gibi gözüküyor.
Vallahi inşallah diyelim ya.
yarın öbür gün anlatırsınız.
İnşallah.
İbo'yla Çakal.
Tabii tabii tabii. Çok efsane oldu aynen.
İki, iki, iki tane çakal.
Yarın değil ya, yarım saat anlatırız ya.
Vlog, vlog izlediniz mi?
Vlog izleriz aynen.
PlayStation beş isteyemiyoruz ya senden.
Hepsini izleriz ya, bayağı şeyiz, severiz severiz.
Seviyor musunuz? Halkın ağzından duyalım. Gerçekten halkın ağzından.
Gerçek.
Ne düşünüyorsunuz birader?
Bence vloglar bayağı iyi. Bayağı sarıyor. Canlı yayınları da yeni başladık. Onlar da güzel gidiyor yani, keyifli.
Zaman akıtıyor mu?
Akıtıyor akıtıyor, full açıyoruz, arkada
Akıtıyor ya, akıtıyor.
Biz biz Emirhan'la dün karar verdik.
dönüyor yani biz burada takılırken.
Dedik ki bugünkü yayın son yayın olsun. Açmayalım yayını dedik.
He ya.
Yayın açın ama yayın internetinizin hani devamlı gidiyor yani
Yayın. Aynen.
Kanka Türkiye şartlarında yaşıyoruz.
sonuçta. Onun gitmemesi lazım.
Bak elhamdülillah maddi imkanlarımız yeterince el veriyor. En pahalısı neyse gidiyoruz onu söylüyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Aynen.
Geliyor. Mesela dün iki tane ne vardı?
Ee, Süper Box'ı.
Süper Box.
Süper marka ismini hemen yok. Süper Box. Şimdi yapılabilecek ne?
Kötüydü ama yani kesiliyordu.
Kanka Zekeriya Köy'de uy ne uydu mu yok bir şey yok dediler. Uydu bağlantısı yapamıyoruz.
Ya, Altyapı yok.
Fiber altyapısı yokmuş.
Şirketi açıyoruz.
Türkiye'de çok fazla altyapı yok.
Biraz biz elimizden geldiğince yayıncılık sektörünü biraz ileri taşımaya çalışıyoruz ama internet el vermiyor.
maalesef, Maalesef. Bizim de bu arada internetimiz bayağı kötü.
Adam vallahi sağ olasın kardeşim.
Allah razı olsun.
Şeker kullanıyor musunuz? Şeker.
Yok ben
Yok ben de
Beş tane internet var.
Var mı bize sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey?
O zaman jübile burası mı ya? Jübile burası mı o zaman?
Yok daha devam. Ha yayın mı? Yok sonra Az önce gelirken işte böyle bir konsept ekledik ya içine.
Çay yok.
Kanka ben çay içmem ya.
İçmiyor musun?
Başkasına ver.
Kola var.
Kola Su, su verelim.
Su var. Su.
Amına koyayım marketten aldığımız gibi getirdi önümüze atıyor. Biraz oğlum.
Kolay yenildi.
Ama öğrenci usulü.
Keşke siz bize gelseydiniz amına koyayım.
Bize miras ya o.
Miras gerçekten.
Burada zaman
Ya bizim evi bizim evde Aynen bu beşli son beşlisi ondan önce üç defa değişti.
Gidecek aslında o.
Beşli.
Allah Allah.
Herkesin eşyaları var burada. Bir tane arkadaşımdan kaldı. Şu an Ankara'da bir yerde çalışıyor mesela, Ankara'ya taşındı. Şu an onun
PlayStation almadı.
Bir öğrenci
Biz, biz el koyduk.
Götürecek PlayStation'a yerleşince Ankara'ya.
Yani götürmeye çalışıyor, biz de vermemeye
Aynen.
Bir öğrenci için hayat
Mezun olan gidiyor bizden. Evden.
Tamam o bizim buraya hediyemiz olur ya PlayStation beş.
Anlamadım ben şimdi. PlayStation beş muhabbeti ne?
Onların neymiş PlayStation beş?
Emanet mi size?
Arkadaşımızın PlayStation.
Ankara'ya gidecek.
Oğlum yol yapmıyorsunuz dedi mi?
Vallahi arayayım mı?
<laughs> Tamam ben hadi, bol bunlar bir tane PlayStation beş yolla.
Tamam ben şimdi
Her gün
Adres, adres buraya. Evet.
Berkay'ın aradığı numara bende var.
Tamam Berkay sen yarın yolla bir tane. Jesse'den al yolla gel gelsin. Her gittiğimiz... Ne soracaktım ha? Bir öğrenci için, üniversite öğrencisi için hayat nasıl gidiyor?
Hayat günden güne daha zor oluyor. Ama işte böyle hani biz çok kişi olduğumuz için, çok kişi yaşadığımız için birbirimize destek oluyoruz şu an.
Kavga etmiyorsunuz inşallah.
Yok kavga, İyi, iyi durumdayız ya.
Kavga etmeyiz
O konuda nedense hepimiz birbirimizi seviyoruz.
Etmeyin.
İyiyiz ya.
Sıkıntı yok.
Hangi bölümleri okuyorsunuz?
Kanka inanmazsa ben iki binliyim ya.
Elektrik,
Oha!
endüstri, şey, makine.
Mühendislik böyle zor işte.
Ebo bölümlerini sordun mu arkadaşlar?
Ha?
Endüstri mühendisi ile elektrik mühendisi.
Endüstri ben ya.
Endüstri
Sen elektrik
burada.
Oğlum ben hiç üniversite okumadığım için hani mesela ilk, lise okusalar, lise okusalar şey derim, dersler kaç puan alıyorsunuz falan derim.
konuşacağım?
Üniversite A, F.
Geçiyoruz bir şekilde ya.
Öğretmenler nasıl?
Benim öğretmenler
İyi yani. İyi olmaya çalışıyorlar diye.
Ortam?
Ortam da ortam da gün, günden güne
Eskiden çok daha iyiydi.
Oğlum Boğaziçi
İnsanlar, insanların parası bittikçe Boğaziçi'de olsa azalıyor ortam. Öyle düşün.
Bir de olaylar molaylar işte falan görüyorsunuz.
Yok görmüyorum.
Rektör mektör.